Merhaba arkadaşlar, Clash Royale'ın yepyeni videosu yeniden karşınızdayım. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, sizlere dev iskelet kullanacağım. Bakalım ne kadar başarılı olabileceğiz dev iskelet kullanışında arkadaşlar. Evet, bir saldırıya geçelim mi? Hemen geçmemişten önce arkadaşlar sizlere ordumu göstereyim. Dev mini pekka, mızrak goblinler, dev iskelet, yavru ejderha, barbarlar ve arkadaşlar Valkür. Arkasında da silahşör arkadaşlar. Ve bir saldırıya geçelim mi? Geçelim arkadaşlar. Bakalım ne kadar şanslı olabileceğiz. Normalde iki tane saldırı yapacağım arkadaşlar. Bu arada videoları beğenirsiniz. Videoları beğenmeyi unutmayın. Videoları beğenirseniz arkadaşlar like atmayı, beğenmezseniz de dislike atmayı unutmayın. Neyse arkadaşlar, bir bakalım ne kadar şanslı olabileceğiz. İlk önce arkadaşlar böyle bir gidelim. Silahşör. Evet arkadaşlar, abi çok kötü oldu be. Arkadaşlar çok kötü oldu bu. Ben de öyle düşünüyorum. Abi hayır be. Tam ortasından atacağım derken arkadaşlar yani çok kötü oldu bu. Yani bir kere vurduk arkadaşlar. Şimdi dev iskeleti nereden yollayayım arkadaşlar? Evet, sağ taraftan yollayalım bakalım. Arkadaşlar bu arada yani dev iskelette dev bir bombası var arkadaşlar. Adından malum yani. Abi ya bu çok çok kötü oldu. Neyse biz de hemen Valkür atalım. Evet arkadaşlar, çok kötü, çok iyi oldu yani. Orada Valkür'ün patlaması arkadaşlar. Bizi 600'e kadar düşürdü arkadaşlar. Bize çok kötü oldu arkadaşlar. Haddinden artık kötü oldu abi ya. Bombacından yani arkadaşlar, bombacı gerçekten kötü bir deste arkadaşlar. Kötü yok yani arkadaşlar. Bana karşı bombası atarsa arkadaşlar çok yani iğrenç bir şey arkadaşlar. Hiç hoşlanmıyorum. Abi be. Neyse, yavru ejderhanı da boş boşuna kullandık. Hemen o bir iki tane vursun. Biz de dev iskeletimizi atalım arkadaşlar. Abi gidebilirse çok iyi olur. Arkasında Valkür abi be. Git be. Arkadaşlar yani kuleye bir kere vursa çarçordu çorçordu derken arkadaşlar gerçekten kötü oldu. Hadi be. Abi çok çok iyi. Çok iyi. Hadi be, çok iyi. Abi ya onda da dev iskelet vardı. Biz orayı büyük ihtimalle abi alacaktık be.
Sen gel buraya. Tamam arkadaşlar. Seni aldık bu tarafa. Abi dev iskelet ölme. Lütfen ölme. Evet, çok iyi oldu arkadaşlar bu. Dev iskelet ölünce çok iyi oldu. Yani bombası. O evet arkadaşlar, gerçekten çok çok iyi oldu. 17 saniye kaldı arkadaşlar. Çok başarılı bir oyun olabilecek mi arkadaşlar? Kazanabilecek miyiz? Hadi hadi be. Bir kere vur. Abi bir kere. Çok iyi oldu arkadaşlar. Ve biz maçı kazandık. Abi bir anda yani korktum arkadaşlar. Acayip korktum yani. Kazanamayacağım diye kazanamayacağımızı düşünüyorum arkadaşlar. Neyse yani çok iyi oldu arkadaşlar bu da. Gördüğünüz üzere kızıl sandık kazandık. Evet arkadaşlar, yapalım bir saldırı daha. Ama biraz değişiklik yapacağım. Ne de değişiklik yapalım arkadaşlar. Yok ya, böyle bir yapalım arkadaşlar. Bir saldırı daha yapalım. Hadi. Evet arkadaşlar, ve yine arkadaşlar bir saldırıya girdik. Bakalım ilk önce neler yollayalım. Yavru ejderhanı yollayalım arkadaşlar. Bakalım yani bir kere vursa arkadaşlar çok oldu, çok oldu diyecek, yine çok kötü oldu. Abi be. Şu arkadaşlar yani o adı neydi be onun? Arkadaşlar yani şu cadı destesinden de hiç hoşlanmıyorum arkadaşlar. Tamam, o oraya gelirken ben hemen dev iskelet atalım arkadaşlar. Bombası patlasın, çok iyi olur o da. Yani arkadaşlar askerlerini öldürecek. Ben de hemen arkadaşlar onlar ölünce tekrar yollayalım arkadaşlar. Abi çok kötü. Ölmedi be. Abi işte bundan hiç hoşlanmıyorum be. Abi git be. Neyse silahşör hadi. Hadi. Ağzına ağzına vur abi. Abi işte git be. Neyse arkadaşlar ya. Olmadı işte be. Bu oyunu arkadaşlar vereceğiz diye düşünüyorum. Abi bir kere vuramamışım be. Abi üf be. Ne oldu be şimdi bu? Tamam gel. Hop canım benim canım. Evet arkadaşlar, Valkür'de gördüğünüz üzere gerçekten yani bu işleri arkadaşlar çok iyi görüyor. Derken arkadaşlar bu da çok kötü oldu.
Abi sağ taraftaki yan arkadaşlar kuleye vermek zorundayım. Onu da söyleyeyim. Tamam abi sen gel. Hop tamam çok iyi. Biz hemen dev atalım arkadaşlar ön taraftan ve güzel bir şekilde gidelim arkadaşlar. Valkür temizlesin. Dev vursun, Valkür temizlesin arkadaşlar. Çok iyi. Abi dev hadi be. Arkadaşlar bu maçı da kazanırsak çok iyi olur. Abi bir kere daha tamam. Bir kere daha abi kazanıyorduk. Az kalmıştı. Hemen bir tane bundan. Çok iyi arkadaşlar. Dev iskeleti çok iyi. Abi ölme, sakın ölme. Haydi be. Patla be, patla abi. Abi git be. Bir kere abi. Kazanabilecek miyiz? Abi hadi be. Arkadaşlar maçı verirsek çok kötü olur. Haddinden artık çok kötü olur. Abi hayır. Arkadaşlar alabilecek miyiz bu maçı? Abi patla evet. Abi hayır. Hadi be dev. Abi be çok kötü oldu be işte bu. Arkadaşlar haddinden artık kötü oldu. Neyse bu maçta berabere mi kalacağız diye düşünürken arkadaşlar ben de elimden geleni yapıyorum arkadaşlar. Abi gitme be, sakın gitme. Neyse arkadaşlar bu maçta berabere bitti. Evet arkadaşlar gördüğünüz üzere gerçekten çok çılgın bir maç oldu arkadaşlar. Gördüğünüz üzere gerçekten arkadaşlar bu videoda yani arkadaşlar yani çok şey oldu, nasıl söylesem, bir tane kazandık, bir tane berabere, bir tane de saldırı yapalım arkadaşlar. Hemen bu da sonuncu saldırım arkadaşlar. Abbas adlı arkadaşımız geldi. Evet, kendisi 5 level, 5 seviye arkadaşlar. Hemen bir hangi yerden saldıracağımızı tahmin edelim arkadaşlar. Evet sağ taraftan gitmek daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar atmadım. Tamam bir tane atalım. Hemen şimdi arkadaşlar nasıl devi oyalayacağız onu düşünüyorum arkadaşlar. Ben abi be çok kötü oldu işte bu.
Tamam. Evet, oranı temizle, tamam arkadaşlar. Barbarlar atalım. Abi hadi mızraklar. Abi. Abi be. Vur onları, tamam tamam mızraklar. Çok iyi oldu arkadaşlar. Hop, mini Pekka. Bir tane daha. Hop arkadaşlar. Sol taraftaki kuleye çok iyi başarıyla geldik arkadaşlar. Abi bir durdursan onu ya. Abi hadi be Valkür dol. Hayır be, koyma. Evet arkadaşlar. Sağ tarafta ve sol taraftaki kuleleri canı arkadaşlar haddinden artık çok az kaldı. Hop, silahşör de böyle kullanalım arkadaşlar. Ama sol taraftaki kuleye vereceğiz diye düşünüyorum. Verdik arkadaşlar. Çok kötü oldu. Haddinden artık çok kötü oldu. Abi yani bu maçı da alabilmezsek arkadaşlar gerçekten kötü olur. Hemen dev iskelet atalım. Pat, tamam arkadaşlar. Ağzına ağzına vur. Evet arkadaşlar. Bakalım ne kadar gidebileceğiz arkadaşlar. Ne kadar başarılı olabileceğiz. Abi hemen seni gönderelim yavru ejderhanı. Şimdi arkadaşlar. Gelsin prens gelsin. Hop. Tamam arkadaşlar. Abi git be. Abi be. Kazan onu. Neyse böyle tamam. Evet arkadaşlar, biz de alabilecek miyiz? Arkadaşlar bakalım, çok az canı kaldı. Hadi be, hadi be. Abi ya, on attı. Çok kötü oldu arkadaşlar. Haddinden artık çok kötü oldu. Abi ölmedi be. Hop. Evet arkadaşlar. Abi git be. Arkadaşlar yani bu da berabere biterse çok kötü olur. Hadi vur. Bir kere daha. Arkadaşlar ya maçı alabilecek miyiz? Evet arkadaşlar, maça doğru gidiyoruz. Bakalım alabilecek miyiz? Maçı büyük ihtimalle arkadaşlar alabilecek miyiz? Ve maçı aldık arkadaşlar. Tamam. Ve pat. Tamam arkadaşlar, bu maçta kazandık. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. İki kazanma, bir beraber. Abi süper büyülü sandık çıktı be. Arkadaşlar 3 defa gördüm. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Bay bay.